Efendim merhabalar. Kadir gecemiz mübarek olsun. Fanta, soda. Burada pudingim. Az sonra yiyeceğim. Ne oldu? Hı? Oynamak mı istiyorsun? Ama elimi kaptırıyor. Öyle yapma. Hı. Kurban olsun anne sana. Efendim burada görüyorsunuz. Su, mama, su, mama. Görüyorsunuz burada efendim. Bunların yatakları yıkandı. Şöyle. Gördünüz değil mi efendim? Burası efendim kafalarına göre çocuklarım çiş yapıyor, ediyor. Tertemiz. Burası ne diyorlar? Banyo. Banyo.
Tuvalet. Şu tuvaletime bir sponsor yok mu? Şurayı yaptırsın. Yok. Olmaz. Evet, orayı kapattık. Orayı da kapatalım. Burada çantalarım. Burada benim. Çok paslı çıkıyorum herhalde. Camı kapatalım. Biraz serin oldu. Evet. Kadir Gecesi bugün tüm İslam alemine mübarek olsun. Çok korkuyorum ölümden, ölüm değil amelimden. Çok korkuyorum ölümden, ölüm değil amelimden. Korkum Azrail'den değil. Olcay, oraya gelemem canım. TikTok'a gelemem. Hayır. Evet efendim, görüyorsunuz. Voleybol mi oynayalım? Yok. Basketbol mi? Hadi gel bakayım oynayalım. Tamam. Hadi oynayalım. Gel lan buraya. Gel o zaman buraya oynayalım. Nerede? Voleybol nerede? Nerede? Ben sana yetişemem ki. <laughs> Ben sana yetişemem. Bana bak bana. Alo. Alo demiş. Kız bırak, arara yatıyor. He.
Gel o zaman oynayalım. Var mısın? Voleybol mi? Voleybol. Tamam gel buraya. Tamam gel. Bırak Aruşka ablan uyuyor. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Voleybol. Voleybol. He. Öyle olmaz. Olmaz öyle. Olur mu? Buraya geleceksin. Ha. Voleybol. Basketbol mi? Tamam gel buraya. Gel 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 gel. Ben seni yeneceğim. Evet ben seni yeneceğim. Vallahi. <laughs> Tamam sen beni yendin. Bravo. Budak seni. Oo. Kardımle de bule. He. Yo. Sen beni yeniyorsun. O zaman şöyle gel. Şöyle gel. Böyle geleceksin. İlk maçı sen kazandın. Buraya gel. Buraya gel. Gel bakayım buraya. Gel. Bu ne güzellik Tanrım. Kalbim dur. Buraya gel. Buraya gel. Tamam sen kazandın. Okey. Ha. Ne varsa Gündür'ün ağzında var. Herkes biliyor. Patlıcan neredesin? Aa. Ay ne kadar güzel almış değil mi Gündür? Ay şöyle oturayım da.